Ama çok büyük. Değil mi baba? Çok büyük. Çok büyük. Ama her yer şimşek çakıyor ve yağmur yağıyor.
Evet, şu an bir yandan yağmur yağıyor. Bir yandan da böyle çok güzel bir gökkuşağı çıktı kocaman. Kamerada fazla belli olmuyor ama normalde muhteşem bir görüntü. Bugün köyümüzde yağmur yağıyor.
Ne? Neden? Ne?
Harika bir yağmur manzarası var şu an.
Çok güzel bir.
Mustafa, köyümüzde yağmur mu yağıyor?
Evet, şimşek çakıyor.
Gökkuşağını gördün mü?
Evet, bir de çok büyük. Bir de yağmur yağıyor.
Evet bak.
Bir de şimşek çakıyor.
Bir taraftan şimşek çakıyor, bir taraftan yağmur yağıyor, diğer bir taraftan gökkuşağı var karşıda. Daha belirgin ama fazla belli olmuyor.
Ne? Evet anne.
Bu şekilde böyle köyümüzü size bir
İki. Benim burada
kısaca çekip göstermek istiyorum.
Alın. Ya iki tane şey.
Yağmur yağdığı zamanki halini sizinle paylaşmak istedim.
O da oradan oraya kadar.
Şu an tam kafa dinlemelik bir hava. Şarıl şarıl bir yağmurun sesi. Hafiften bir rüzgar. Burası köyümüzün harmanı. Çocuklar normalde burada oyun oynuyor. Ve biz bu güzellikten yarın ayrılıyoruz maalesef. Tatilimiz bitti. Tatilimizin sonuna geldik. İnşallah seneye tekrar gelmek nasip olursa yine bu güzellikleri sizlerle paylaşırım. Şimdilik bizden bu kadar.